Evet, hepiniz başarısız Cheltenham Town kariyerine hoş geldiniz. Alttan gördüğüm kadarıyla Bernard'da bir teklif var. Bir gidelim bakalım ne diyorlarmış Fulham. Sanki satacağım ben. Takas kim var? Satmıyorum. Satmayacağım ben. Bernard takımımızın starı. Her şeyimiz denilebilir yani bu arada. Ben bu adamı satmayacağım. En son çok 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 başarısız günler geçiriyorduk. Hayvan gibi yani ona rağmen ikinci ama garip hani hayvan gibi bir kadroya rağmen yani çok kötü sonuçlar alıyoruz ama ona rağmen ikinciyiz ligde. Ama çok başarısızız. Belki de başarılıyızdır ama yani başarısız olsak zaten ikinci olamayız. Demek ki başarılıyız ama kadro o kadar iyi, beklentimiz o kadar yüksek ki beklentimizin yanında başarısız kalıyoruz. Olabilir. Kaybettik mesela. Tottenham'ı biz geçen yıl 4-0 yendik. Şimdi 2-1 kaybettik. Yani bilmiyorum, yorumsuz. Şu Şampiyonlar Ligi'nde bari çıkan da bir türlü. Of of. Allah var ya. Çok sıkıntı. Tamam, United'ı yendik. United'ı unuttum. Normalde büyük maçları şey yapıyordum. Unuttum. Tamam, Everton'u yendik. 3-1. Endrick Baba çaktı. Aston Villa deplasman. Şu an mesela bir ivmelenme var takımda. Bak şu an hala ivmelenme var. Hani bizim takımda olay var. Tam böyle ivmeleniyoruz. Tam böyle hadi comeback falan derken bir anda her şey baş aşağı oluyor. Bir anda ivmelenmemiz kopuyor. Bu sefer onu yapmayalım. Bakın 3 maçtır galibiz. 3 maçtır galibiyet alıyoruz. Olimpik Lyon maçı yapmayın. Hata yapmayın. 2-1 yendik. Jobe Bellingham, Endrick. Tamam. 4 maçtır galip geliyoruz. Neyse çok fazla dillendirmeyelim şimdi. Çok fazla dillendirirsek şimdi nazar değer, o olur, bu olur falan. Burnley maçı, Burnley sakat takım. Şimdi bizim sahamızda sıkıntı çıkar falan filan gerek yok abi. Bakın görüyor musunuz? Tam böyle bir 4 maç kazandık. Böyle heyecanlanma geliyor. Hadi comeback şöyle böyle 3 mağlubiyet alıyoruz. Bu takım nasıl toparlanacak? Biz şu an kaçıncı Şampiyonlar Ligi'nde? Aman be 24'ün kaç puan? 9. Biz 10 puanız ama berabere bile kalsak ilk 24 kaçı kazanmamız lazım. Ama kendi sahamızdayız. Rakipler Kuzen 3 yendik. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Endrick. 3 dakika 80'de 60 ya. Atmasa var ya eleniyoruz ha. Şimdi belki hani rakiplerimizin skorlarına göre ilk 8'e falan girdik. Ama yani girememişiz. Playoff var. O adam takım adı neydi ya? Belçika takımı. Neyse. Gidince bakarız. 1-1 beraberlik. Bu bizim sağ bek, sağ bek neydi? Şimdi Wimbledon maçı. Ya bunlar çok altlardalar ya.
Ve böyle kadro 96 Lamine Yamal he. 96 Lamine Yamal. Anderlecht. Tam burada zamanında Serhat Akın falan oynadı. Haydi yenelim. Bu kadronun hak ettiği şey mi bunlar mesela? Hani bu kadronun hak ettiği şey bunlar gideceğiz deplasmanda mesela 3 atacağız, geri geleceğiz. Anlamadım gitti. Leicester'da 3-0 yendik. İkinci anladık maçın. Bu maç kendi sahamızda. Şu maçı da verirsek eleniyoruz zaten Şampiyonlar Ligi'nden. Yani şu maçı vermeyelim be. Hı? Hadi be takım be. Uf. Enrico Joplin. Tamam. Tamam. Anderlecht'e eledik. Ama şu ufaktan bir bakıyorum. Burada da her şey böyle değil. Şu Chelsea aslında elense, Slavia Prag elese aslında Chelsea ne güzel olur la. Hemen şu Arsenal maçına doğru gidiyoruz. Evet, evimizde Fulham'dan beraber kaldık. Yanında Bologna vardı. Galiba Bologna ile eşleştik. Evet, şu Arsenal'ın. Kendi evimize Arsenal'ın ya. Yani yapmayın be şu takım. Bir durumlar nasıl? Üçüncüyüz. Birinciyle aramızda 4 puan fark var aslında. Çok daha öyle fazla değil ama dur lan. 4 müydü? 14 müydü? Evet. Yani bir an 4'e şaşırdım acaba 4 puan mı var diye. 14 puan fark yemişiz. Kenan Yıldız var ama. Tamam, artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Beyler, yapacak bir şey yok. Eski eskide kaldı yani. Halbuki bir anda comeback ha. Yani neyse işte beleşten tur geldi. Yani bu çok çok da öyle bir beleşten gol, yani beleşten şey demek istemiyorum ama çünkü şimdi yalanla yere eğlencesi olacak, bu olacak falan ama az sadece kadrosuna bakmak istiyorum. Kadrosunu çok merak ediyorum. Şu kadro bak, atak attı 86 iyi. O da sırf Mathys Tel'den dolayı. Takımda sadece bir tane futbolcu orada Mathys Tel. Adamların orta sahası 78 lan. Yani bunlara kaybediyorsak vallahi bak olmaz böyle. Yani olmaz abi. Kendi sahamızda iki verdik. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız'ın nane gol atmış Urbanski. Avantajlıyız evet ama ikinci maç onların sahasında. Bakalım o maç ne olacak. Kenan Yıldız yine maç adamı. Kenan Yıldız zaten bizim takımın her şeyi. Yani her maç çakıyor. Her maç maç adamı oluyor. Kenan Yıldız en falan işte. Yamal hala ortalıkta yok. Hala kendini çok fazla göstermedi ama overall 96 anlamadım. Kendi sahamızda Chelsea 2 yendi. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız. Kenan Yıldız bu takımın her şeyi. Kenan Yıldız yoksa yokuz. Hayır lan.
Evet. Hatta eğer ki bu videoda Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak yüksek ihtimalle daha fazla Premier Lig'e devam etmem. Ve son videomuz olur. Ama deplasmandan önce bu blokla yenmemiz lazım. Tamam, 3-3 berabere kaldık. Bir gol farkla geçtik. Endrick, Kenan Yıldız, Endrick. İşte budur. Yani şu takım bir performans hani harbili böyle başlasa zaten bizi eleyecek takım yok. Ama olmuyor işte. Bir hafta bir ilerletelim, bir rakiplerimizden belli olsun. 12 maçta 11 gol. Kenan Yıldız. Takımımızın cidden her şeyi ya. Kendi sahamızda Brighton'ı 3-1 yendik. Güzel. Evet. Tamam. Oo, rakibimiz Liverpool ama yani Liverpool yeniyoruz beyler ligde şimdi çok şey yapmayın ya. Yani Liverpool yeniyoruz be. Gitti yine İngiliz takımı geldi. Neyse alışık olduğumuz bir takım. Taktiğini falan biliyoruz yani. Herkes sakin olsun. Ama onlar bizim taktiğimizi biliyor ve 2-1 yendik. Güzel. Önceki maçı 1-0 kaybetmiştik. Bu maçı 2-1 yendiğimiz güzel oldu. Şimdi Galatasaray maçı. Galatasaray ne alakalı lan? United maçı. Olsa neden geldi? Neyse. Evet, şu Manchester'ın lan. Haydi. Kendi evimizde. 3-1. Lamine Yamal, Jobe Bellingham ve de Peters. Çok güzel. Şimdi Liverpool. Hadi bakalım. Liverpool'u eleyin lan. Eleyin lan çeyrek finalde. Bir rakip analizine bakmam lazım. Liverpool'un kadrosu nasıl? Yani sağlam takım var. 83, 85, 84 ama yani bizim takımımız daha iyi. Onu herkes biliyor. Bizim takımımız cidden çok iyi. Bizim en son Liverpool maçımız ne oldu? Ona bakmam lazım. Liverpool'da biz maç mı yapmadık? Ne yaptı? 2-1 yenmişiz ha Liverpool'u. Dikkatinizi çekerim. Diğer maç ne zaman? Yine Nisan ayında. Yani Nisan ayında Liverpool'da 3 maç yapacağız. Neyse. İlk maç deplasmanda. Haydi beyler 1-1. Çok kritik. Çok kritik. Kendi evimize Liverpool'a karşı. Ve maç 0-0 yani. Onun gibi mantık var. Sonuçta yani maç 1-1 ise 0-0 aynı şey yani. Ama önceki maç 2-0 yemişti. 2-1 yendik. Crystal Palace'a galibiyet yüzü vermedik. Yapmayın lan. Eleyin lan şunları. Eleyin lan, beni çok korkutuyorsunuz lan. Aslında siz form tutsanız size bu dünyada yenecek takım yok. Yani atak hattımızın gücü 6.5 yok. 6.5'sa 86 87 falan öyle bir şey yok lan, ne 86'sı. Bizim hatamız 94 falan. Orta sahamız 92-93 falan. Yok 92. Ya bilmiyorum ya. Defans, orta sahamız galiba bir 89 falan yine yapıyor. Defans hattımız da bir 85 86. 86 falan defans hattımız. 86 88 93 gibi bir şeyimiz var. Yani yine şunları kendi evimize Liverpool'a karşı 3-1 kaybettik. Yapmayın şunu ya. Kenan Yıldız şu penaltıyı niye vuruyor? Ya o dakika 51'de niye oyundan çıkıyor? Ya şu Kenan Yıldız niye penaltını vuruyor ya? O ne vursa attı diyelim ki. Bunu da attı, gol attı. Tak öndeyiz. Bir türlü anlamadım şu saçma oyun istatistiğini ya. İstatistiğini denedim artık. Endrick penaltı vursun diyorum. Hala gelmiş oyuna Kenan Yıldız'a penaltı vuruyor. Durmadan kaçırıyor Kenan Yıldız. Durmadan penaltı kaçırıyor. Evet şu an takımımızın belki de en iyisi. Bak yine maç adamı oldu. 5-1 yendik maç adamı oldu. Ama şu adama penaltı verme lan oyun. Bu takımın penaltısı Endrick. Bu kadar basit abi. Deplasman Liverpool. 3-1 yendik. Keşke maç kaybetseydik de Şampiyonlar Ligi'nde bunları eleseydik. Zaten şu an bizim Premier Lig iddiamız kalmadı ki. Bir City maçımız var o kadar. Ah, ah. 14 puan fark kapanır da. Neyse. Arada bir takım 2-0 galibiyet geldik. Hangisi göremedim. 3-1 West Ham yendik. Hatta 1-0 önceki maç. Newcastle maçı. 3-0 yendik. Deplasmanda 3-0 galip geldik. Evet. Bakalım Manchester City kendi sahamızda ne yapacağız? Ondan önce bir puan durumu falan. Yalnız yenersek Premier Lig şampiyonuyuz. Abi bu maçı yenersek Premier Lig'de şampiyonuz. Haydi takım.
14 puan kan biz ne yapmışız ya? 14 puan fark vardı. Comeback atmışız. Hem de nasıl bir comeback? Bravo lan beyler. Bak bu comeback'e var ya galibiyet yakışır. Vur oğlum kalecilere. Daha önceden biz böyle simüle ettiğimde Stevie 0 yenmiştik. Kenan Baba çakmıştı. Bakalım maç ne olacak. Ama bu maç Lamine Yamal'ımız var. O maç yoktu. Haydi lan. Yine şunlara şampiyon. Yine şunları şampiyon. At yukarı. Koş oğlum. Koş. Bernard vur oğlum. Out. Güzel Bernard. Bravo. Bakın bunlar çok paslaşmalar yaptı. Oğlum hala santrafor nasıl öyle kanat ya? Oo, Schoolstar kartı ya da. Neyse önemli değil. Haaland vuruyor friki. Aman Simon. Neyse. Premier Lig'de şampiyonluğunu yapmayın lan. Yapma şimdi. Yapma ya. Yapmayın beyler yapmayın. Haydin. Al topu. Bravo. Haaland kaç yaşında hala bize gol atıyor ya. 37 yaşında falan oynuyor. 36, 37 falan hala gol atıyor ya. Tamam koş lan Kenan. Al topu Kenan sendeyiz. Allah Allah. Hadi devam ettirelim. Topa sahip olmalar baksanıza. Hani oyun hakimiyeti onlarda da. Bizim takım yerlerde Allah istatistiklerimiz. Uf. Bravo Simon. Tamam hayır Bernard. Takım kaptanı son sen. Bak pası tas yapma Bernard. Tamam. Kenan Endrick hadi be. Ya bu takım Gegenpress. Bilmiyorum. Artık takım ön attı biraz yaşlandı. Çok yaşlansa Kenan Yıldız bir tık fazla. Bu takım artık belki tiki taka verebilirim. Kalecilere bak onların kalecisi orta sahada dolaşıyor ya. Haydi oğlum. Haydi Endrick sendeyiz oğlum. Uf vurdu. Vur. Vur. Hadi be. Yapmayın lan.
Yapma yapma yapma. Savun onu, savun onu. Tamam durun. Ben geldim. Herkes sakin olsun. Haydi beyler, şampiyon olacağız. Haydi. Haaland orada, tamam. Koş Bernard. Al topu. Bu otoban otoban. Tamam, Simon aldı. Simon. Moretti beraber yakarsak şampiyon deriz bu arada. Bizim kazanmamız lazım. Tamam. Koş. Novak. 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 Çek arkaya. At pas Endrick'e. Lan penaltı. Penaltı. Endrick yapıştırdı yere, penaltı ya. Hadi Lamin. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Büyük futbolcular büyük maçlarla belli olur derler. Lamine Yamal. Orada kendisine pas attı Lamine Yamal. Topu çekti ve müthiş sol ayağıyla golünü attı. Lamine Yamal. Ama beraberlik bize yaramıyor. Bizim galibiyet almamız lazım. Haydi beyler. Biraz rahatladık ama daha değil beyler. Daha değil. Ya ne oldu, ne yaptık ya? Tamam. Vur kafayı, tamam. As Jobe Bellingham. Jobe Bellingham. Lamine Yamal. Jobe Bellingham ver kaçı. Endrick. Attı pasını Lamine Yamal'a. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Premier Lig'de şampiyonlar az kaldı. Hem de çok az. Kendi evimizde City'ye karşı 1-0 kaybediyorken bir sahneye çıktı. Bir adam sahneye çıktı. Bir kahraman sahneye çıktı ve sağ ayağıyla golü attı dakika 88. Lamine Yamal. Artık şampiyon olmamıza dakikalar kaldı. Manchester City şu an tamamen dağıldı. Sadece biraz odaklanmaya çalıştılar. Bari bir tane gol atalım şampiyonluk gelsin diye.
Ama bir %80 dağıldılar. Bu yüzden bir gol daha gelme ihtimali çok yüksek. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal geldi. Çekti topu. Top dışarıda. Out. Yamal bu sefer atamadı. Bunu atsa Lamine Yamal hat-trick yapacaktı ve şampiyonluğu garantileyecekti. Ama olmadı. Şimdi Bellingham, Lamine Yamal, Lamine Yamal geçti. Lamine Yamal, Endrick, Lamine Yamal, kaleciyi geçemedi Lamine Yamal. Bernard takım kaptanı dakika 94'te maça son noktayı koyuyor. Bernard. Durum 2-1 iken sahneye çıkıyor Bernard ve şampiyonluğu Cheltenham Town'a getiriyor lan. Biz bu takımı nerelerden aldık, nerelere getirdik lan. Ve şampiyonuz. Cheltenham Town İngiltere Ligi şampiyonu. Şampiyon olduk, şampiyon. Cheltenham Town şampiyon. 6 dakikada attığımız 3 golle Manchester City'ye karşı comeback atımızı attık. Ben bu takımı aldığımda takım 4. ligdeydi. Futbolcuları 55'lik futbolcular vardı. Ama şu an takım herkes yıldız. Takım yıldızdan geçilmiyor. Sırf futbolcular yerlerde ağlıyorlar. Kendi evimizde çok güzel bir şekilde şampiyon olduk. Ve bu şampiyonluğu kendi evimizde olması gerçekten çok güzel. Tüm taraftarlarımız üzüldü, ağlıyorlardı. Fakat bir kahraman ortaya çıktı. Lamine Yamal ve bu kupayı bize getirmeyi başardı. Ve son dakikada attığı golle Bernard takım kaptanı ve kupayı kaldırmaya geldi. Aldı kupayı. Yamal'a bakıyor. Yamal salla diyor. Bernard sallıyor ve şampiyon Cheltenham Town. Premier Lig şampiyonu Cheltenham Town. İşte budur. Bomba gibi takım, bomba gibi taraftarlar, bomba gibi bir maç. Şampiyon olduk. Lan şampiyon. Cheltenham Town'u Premier Lig'de şampiyon yaptım. Hedefimiz yani Şampiyonlar Ligi ve Premier Ligi kazanmaktı ve Premier Ligi kazandık. 14 puan fark vardı. Dedim ki bari Liverpool'u keşke Şampiyonlar Ligi'nden yenseydiniz. Zaten Premier Lig'de şampiyon ihtimalimiz kalmadı dedim. Fakat 14 puan farkı kapatarak üstüne bir 2 puan fark atarak şampiyon olduk. Şampiyon Cheltenham Town. Taraftarlar mutlu. Hala tatlı bizim taraftarlar üzüldü fakat bizim Cheltenham Town çocukların daha birçok şey vardı. Oh. Vay be, şampiyon olduk lan.
Şampiyonuz lan, şampiyon. İngiltere'de şampiyon olduk. Ne oldu lan Liverpool? Biz öyle eliniz umurumuzda mıydı sence? Ve ligin en iyi oyuncusu Kakaleta galiba bu ödülü verecek isim. Evet, Kakaleta. Bu yıl ligin en iyi oyuncusu Kenan Yıldız. Premier Lig'de bizim şampiyonluğumuzda en büyük pay sahibi olan isim Kenan Yıldız. Haalandlar, onlar, bunlar, şunlar, herkes var fakat bu ligin en iyisi Kenan Yıldız. Oh. Şuna baksanıza. Yenilen golümüz gerçekten çok az. Ligde gol, yani en az gol yiyen takım biziz. Aslan golümüz de gayet iyi. Bunlar sayesinde şampiyon olduk. Gol kralına bakacak olursak bir Haaland, iki Mori falan umurumuzda bile değil. 3-4-5'te bizde 22 gol Kenan, 17 gol Yamal, 16 gol Endrick. Burada ligin asist kralı Lamine Yamal, ikinci de Kenan Yıldız, 11'e 8 asist. Gol yenmem maçta da kalecimiz ligde en az gol yiyen kaleci takım olmamıza rağmen 8 asistten 6. ama mantık olarak 3. Bir de bir şuradan aslında bir Şampiyonlar Ligi'ne bakmak istiyorum. Bizim takım belki ucundan böyle bir herhangi bir seste girmişizdir ama çok düşük. Kenan Yıldız Şampiyonlar Ligi'nde gol kralında ikinci. 11 gol atmış Kenan Yıldız. Asist kralında ilk 5 9 gol yemen maç 9. Ama Kenan Yıldız gol kralında ikinci olmuş. Bravo Kenan. Bir de şuradan bir Şampiyonlar Ligi'ni merak ediyorum. Oo, İngiltere finali. Liverpool benden sonra kimle maç yapmış? Yeniden çeyrek final deniyor. Yani Leipzig'in içinden geçelim. City'nin içinden yine geçtik. Liverpool ligde yendik ama burada denemedik. Yapacak bir şey yok. Vay be, Asensio yollar ayrıldı mı lan Asensio? Bak ayrılmadı. Gel gel gel. Ben seni kendimi affettiririm, sen gel. Yürü git sen yürü git, yürü git. Yürü git, gerek yok abi, yürü git. Hiç moral bozmayacağım. Umurumda değilsin. Tom King vay be. Endrick Allah kahretsin. Neyse, Endrick'in 26 gol başı 6 asisti vardı 58 maçta. 58 maçta toplam 32 gole katkı. Endrick. Lamine Yamal 28 yaşında 96 overall 58 maçta 22 gol 16 asist toplam 38 gole katkı ve altta takımımızın yıldızı. Takımımızın her şeyi Kenan Yıldız 58 maçta 35 gol 10 asistten 45 gole katkı yaptı. Jobe Bellingham 9 gol 3 asist. Bernard 5 gol 8 asist. Novak 5 gol 3 asist.
Peters 2 gol 3 asist. Scholes 2 tane asist yapmış. Nasıl yaptı bilmiyorum. Stoper'in gol atmış olması lazım. Nasıl asist yaptı bilmiyorum. İkisi de kesin kornerdedir. Moretti 1 asist. Hoca'da 5 gol 2 asist. Simon kalecimize de 2 tane asist var. Artık bir dahaki sezonda Şampiyonlar Ligi kazanıp artık bu serinin de sonuna gelmek istiyoruz. Evet. Şampiyon olduk. 14 puan fark attık. Ve bu videodan bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.